Evet arkadaşlar, bugün bronzda dereceli oynayacağız. Yok mu oğlum bir bronzda beş on vurmam?
Solda.
Hop öldün.
Ben hiçbir yere dönmem.
Dönemeyiz kanka.
Arkadan geliyor.
Onu da ben vurayım. Hop.
Burada Omen. Oğlum Sage. Gelsene bir Sage.
Hmm.
Bir şey diyeceğim. Kanka iyi oynadın, neden söylemiyorsun ya?
İyi oynamıyorum ki.
Söylesen. Söylesen sana bir salardık Reyna'yı. Salardık Raze'i.
<laughs> Adam yalamaya başladı.
Plantlemeyin duvarını efendim. Eyvallah eyvallah.
Bekle vurdum kanka, bekle diyorum sana.
Müslüm al helal. Sky.
Sky, bıçağın güzelmiş.
Efendim.
Nereden aldın?
Ne?
Aferin.
Bıçağın güzelmiş.
Kanka bizim orada Mithat Usta var, dönerci kanka. Dedi R G B taktım bıçağı dedi. Sana vereyim dedi. Ben de tamam dedim.
Sen yapıyorsun ya bu mizahı. Ne yapıyorsun lan?
Aa o senin duvarın.
Ya kanka sen
Pardon pardon pardon. Refleks refleks, çok özür dilerim.
meğer öldüremezsiniz, sizin hepinizi sikerim.
Yok kanka öyle bir şey yapmazsın, öldürdüm bak.
Helal.
bin I Q duvar. Hop.
Kanka atacağın körü sikeyim.
Çok pardon.
Bir adam vuramadı ya.
Eyvallah. Beyler amma
Agresif duvar ya.
Kaldırdı. Lambada lambada kaldırdı.
Kanka atayım mı ace?
atamazsan var ya senin ta
Anlamadım reis.
As. Geldi geldi oradan. Tam git oraya. Bırak.
Allah.
Kanka hiç e-spor falan düşündün mü?
Ya kanka düşündüm de. Ya ne bileyim, herkes istiyor ya.
Annen izin vermedi mi? Ha.
<laughs>
Ben bir konuşayım istersen. Sky gel benimle gel. Gel gel gel. Ben sana e-spor eğitimi vereceğim, gel.
Ya bir dakika, bana o kadar laf atıyorsunuz da Jet'e laf atın lan.
Gel gel gel.
Baksana adama.
Gel gel gel, sus gel. Ben sana e-spor eğitimi vereceğim.
Benim en azından yedi asistim var.
Sus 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 gel. Bak şimdi duruyorsun tamam mı, buradasın bak. Buradasın. Okey mi? Elinde kuş alıyorsun tamam mı?
Heh.
Ben sana dediğim an kuşluyorsun, oynuyorsun.
Tamam. Tamammış.
<laughs> Aynen öyle.
Allah beni bir kuş edecek.
Şimdi. <laughs> Tamam Sky bak şimdi gel gel gel.
Artık çok bir boka yaramıyor.
Gel buraya bak, ben sana e-spor eğitimi vereceğim. Gel buraya.
Tamam bek. İki tane kuş aldım. Başka ne alayım abi?
İki kuş al, bir tane de şey al. Frenzy al, frenzy.
Aldım.
Bak buradasın tamam mı?
Başka?
Buradasın, sus buradasın.
Kalkan, kalkan.
Alma alma gerek yok.
Kalk.
Sen buradasın.
Tamam. <laughs> Tamam.
Ben sana info vereceğim. üç iki bir at at at. Helal. üç iki bir bir daha bir daha bir daha bir daha.
Koyayım beyler, B B B beyler. Amını sikeceğim he.
Ver Spike burada burada.
Kimseler duymasın.
Kanka longu salın bize.
İçimde sen varsın.
Sen varsın.
Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın.
O gözler parlasın.
Geç buraya. Hızlı hızlı eline kuş al. üç iki bir at. Kanka nasıl kör?
Önünüzde önünüzde önünüzde.
Bizim Sky bir tık kötü ya. Kanka anime kızından bile olur, bunlar olmaz ya.
Bilmem mi?
Ağlayacağım ama. Helal.
Paket!
E-sporcu.
Paket! Gel buraya, gel gel gel.
Sky sana, Sky sana son,
Omen! Omenciğim.
Abi hangi silahları
son, son, son
Canım benim.
alayım hocam?
Salar mısın Uka'yı?
bir hak veriyorum.
Salar mısın Uka'yı?
Hocam hangi silahları alayım?
Neyi salarım beyler? Nereye salayım ben?
At flash'ını, at flash'ını. Sky neredesin oğlum?
Oğlum adam <laughs> oğlum adam pikledi.
Yaz.
Önüne.
Biri daha var, biri daha var.
Çalma abi. Çalma hocam.
Sağa bak.
Hocam ben kaldım burada hocam.
Sen kal orada.